Ee, Gazi Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ee, şöyle bir soru geliyor sayfamıza. Ee, biliyorsunuz ki e, koronadan dolayı bir ülkemizde bir tehlike var. Ee, bu tehlikeden dolayı üniversite sınavı ertelenecek mi, ertelenen, ertelenmeyecek mi? Bununla alakalı bir soru geliyor. Bize yardımcı olabilir misiniz?
Arkadaşlar tekrar merhaba. Gerek ülkemiz gerek dünya için bu korona belasının en kısa zamanda e, bizleri terk etmesi ve gelmiş olduğu karanlığa geri dönmesini temenni ediyoruz. Bana da sosyal medya hesaplarından, telefonlarından her gün yüzlerce soru geliyor. Şimdi arkadaşlar bu e, çağdaş dünyanın e, bana göre şu ana kadarki en büyük tehlikelerinden birisi. Umarım inşallah en kısa sürede bu hastalığın yayılması önlenir ve gerek ülkemiz gerek dünya normale döner. Biliyorsunuz üniversite sınavları ki Y K S olarak Yükseköğretim Kurumları sınavı dediğimiz sınavlar yirmi yirmi bir Haziran iki bin yirmi tarihlerinde yapılacak. Ve şu anda bugün günlerden on yedi Mart ve, e, devletimizin Milli Eğitim Bakanlığı'nın almış olduğu kararla lise eğitimi veren, gerçi tüm eğitim veren kurumlarımız şu anda kapalı. otuz Mart'a kadar kapalı ki otuz Mart'tan sonraki tarihte belli değil. Şimdi, e, yetkili makamlar aslında bu virüsün Türkiye'deki yayılma durumunu belirlemeye çalışıyor. Hızla yayılacak mı, belli bir seviyede duracak mı, yoksa, e, İtalya'daki gibi, İspanya'daki gibi büyük kitlelere mi ulaşacak? Bunu belirlemeye çalışıyor. Aslında her şey Nisan ve Mayıs ayları içerisinde netleşir. Yani gözüken olay otuz Mart'a kadar çok fazla bir şeyler değişmeyecek. Ve bize göre veya kişisel düşüncem bana göre otuz Mart'tan sonraki en az bir on beş günlük süreçte yine eğitimlere ara verilecek. Ve bu takvim Nisan sonlarına Mayıs başına kadar bu şekilde gidecek gibi görünüyor. Umarım Türkiye'de bu koronavirüsünden dolayı gerekli tedbirler ki bu konuda devletimizi, hükümetimizi, özellikle Sağlık Bakanımızı ben bir birey olarak tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. İnşallah almış olduğumuz tüm bu tedbirler sonuç verir ve bu beladan kurtuluruz. Ama bir şeyler de gerçek. Ee, Y K S sınavları dediğimiz T Y T ve A Y T sınavları yirmi yirmi bir Haziran'da yapılacak.
Bu sınavların sağlıklı olarak yapılabilmesi için bu korona denen illetin on beş Mayıs, yirmi Mayıs gibi ülkemizde ve dünyada çözüme ulaşması lazım. Yani bununla ilgili etkin bir aşı üretilmesi, bu aşının tüm dünyaya yayılması, mevcut tüm hastalıkların tedavi görmesi gerekir. O yüzden de, e, her şey muallak. Ha, kişisel tahminim bu çalışmaların tamamının en azından dünyadan bu virüs silinene kadar Haziran ayına yetmeyeceği. Ha orada ne olur? Sınav yirmi yirmi bir Haziran'da olmazsa atıyorum yirmi yirmi bir Temmuz'da olur. Atıyorum yirmi yirmi bir Ağustos'ta olur. Ama bu yıl mutlaka sınav yapılır. Ha eğer ki inşallah umarız böyle bir şey yaşanmaz. Çok büyük salgın dünyayla beraber ülkemizde de sıçrarsa ve yayılırsa ve çok büyük kitlesel ölümler olursa sınav bu yıl yapılmayabilir de. Sonuçta bunları ancak yaşayarak göreceğiz. Biz her zaman en iyimser olanı yapıyoruz. Ha burada şuna dikkat etmek lazım. Bu yıl üniversite sınavına girecek tüm adaylar. Arkadaşlar, bu salgından dolayı herhangi bir mağduriyet yaşamazsınız. Eğer bu salgın Türkiye'de ve dünyada çözülürse, Eylül ayında okullar açılacaksa eğer üniversiteler, belki bir aylık gecikmeyle Ekim'de açılır. Ama o ana kadar da üniversite sınavları, Y K S sınavları dediğimiz T Y T ve A Y T sınavları yapılır. Bu sınavlara başvuran her aday girer. Bu sınavlardan sonra sınav sonuçları hızlı bir şekilde okunur, değerlendirilir, tercihler hızlı bir şekilde alınır. Çünkü buna ülkemizin altyapısı yeterli ve, e, bunların tamamı bakıldığı zaman yirmi beş Eylül, yirmi Eylül, on Ekim, on beş Ekim tarihlerinde inşallah emeğiyle çalışan her arkadaş üniversite sınavını kazanır ve kazandığı bölüme başlar. Burada temennimiz, dileğimiz ülkemizin ve dünyanın bu hastalıktan bir an önce galip gelmesi ve ona göre çalışması. Tekrar söylüyorum, umarım sınav tarihi değişmez. Umarım Mayıs ayına kadar çok şeyler netleşir. Ama sağlık kurumlarının ve bu işi teknik olarak bilen kişilerin, e, anlattıklarına göre bu hastalığın kontrol altına alması Mayıs ayı gibi gözüküyor.
Mayıs ayı gibi kontrol altında alındıysa da bu hastalığın sıfırlanması için Haziran ayı yetmez ve sınav Temmuz veya Ağustos ayında yapılır. Ama mutlaka yapılır. Benim sizlere önerim, bir eğitimci olarak, bir abiniz, bir büyüğünüz olarak herkes kişisel bakımını düzgün bir şekilde yapsın. Herkes kendi sağlığı ve çevresinin yakın sağlığı için bu hastalığı bulaştırmaması için ne gerekiyorsa yapsın ve hazır evdesiniz. Hazır uzaktan eğitim siteleri var. Hazır internet siteleri var. Arkadaşlar ders çalışın. Sonuçta her karanlığın, her kara günün ertesinden pırıl pırıl aydın bir gün doğar. Güzel günlere uyanmak niyetiyle kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Ee, biz teşekkür ederiz Gazi Hocam. Siz de kendi sağlığınıza dikkat edin.
Teşekkür ettim. Sağ olun hepimizin. Tüm dileklerimizle.